Tedribun Alıştırma Eyne seyyaratu Eyne sayaratu Araba nerededir Es-seyyaratu huna. es Araba buradadır. Eynel beytu. Eynel beytu. Eynel beytu. Ev nerededir? El beytu hunake. El beytu hunake. Ev oradadır. Men hune. Mann huna? Burada kim var? Semira tun huna. Semira tun huna. Semira buradadır. Burada Semire vardır. Men hunake. Men hunake. Orada kim var? Kemalun ve Semirun hunake. Kemal ve Samir هناك Kemal ve Semir oradadır. ماذا يعمل حسن هنا? Hasan burada ne yapıyor? Hasenun yakra'u huna. Hasenun yakra'u huna. Hasan burada okuyor. Men ye'kulu hunake. Men ye'kulu hunake. hunake. Orada kim yiyor? Kemal'un ye kulu Kemal'un ye kulu hunerke. Orada Kemal yiyor. Kanal <laughs> Abone olduğunuz için teşekkürler.